Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden F bir yirmi beş içeriklerimize devam ediyoruz ve sizlere söylediğim gibi Braking Point hikayesine bugün başlıyoruz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoların devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. İnanılmaz bir emek var bu videoda bu arada. İnanılmaz uğraştım. Gerçekten altyazı yapmak hiç kolay bir şey değilmiş. Gerçekten Türkçe altyazı koyacağımı söylemiştim ve e, aynı şekilde seri bitene kadar devam edeceğiz ve şimdi burayı dinleyelim.
You know, the first time you see a car, your car, alongside Ferrari, McLaren, Mercedes, that's what it's all about.
Aiden, listen.
Between you and me, I don't think this team is right for me.
Callie Mayer becomes the first woman ever to win the F two championship.
What about your dad? Has he called to congratulate you yet, Callie?
Nope. Next question.
Devon Butler now. Oh, that's not good. Oh, no! Devon Butler spins! He's out!
It was his hearing. He'd been keeping it from us.
I'm done, Casper.
I think maybe he'd been trying to keep it from himself. So if Devon, your son, can't drive, how about your daughter?
Callie Mayer becomes the first female driver of the modern era to participate in an F one race. Here she comes, but there's contact between the two Konnersport drivers.
Aiden, are you all right? It's just another butler.
The two Konnersport teammates not exactly doing each other any favours this afternoon.
What is Aiden playing at? Thought he was too good for the team. He just had a bit of an attitude problem.
Enough! It has to stop. Understand?
I must take care of the business, Callie. Who do you think will uh, inherit it after I'm gone?
Well, Devon, obviously. I wanted you to fight for me. He never listened to me. He always listened to you.
You know what it's like to leave all this behind, don't you?
Yeah, it's the most difficult thing I've ever done.
I didn't choose this, Casper.
I've had an entire season of you whispering in people's ears. I'm asking you to leave the meeting.
You can't be serious.
This is not your team. And after today, it might not even exist.
You coming, Devon?
Yeah, I'm, I'm thinking I might actually stay.
You all know what's at stake. If we race as individuals today, the team dies.
I'm sorry if I was ever...
I will forgive you on one condition.
What's that?
You get your share of the points.
Aiden's out! I heard.
Sure about this?
I'm sure about everything.
Is this a team order?
It's just not gonna make up that much ground. It can't be done. Just cruise it in, Cal. Trust me, you watch her go.
And to the checkered flag for one final time. That is some race from Callie Mayer.
What an incredible performance by her today. Konnersport sure will be very delighted with that one.
Evet. Braking Point iki tam olarak bu şekildeydi ve dediğim gibi yarıda da kaldı aslında. Türkçe altyazıyla karşınızda olacağım. Kolay bir şerit değil. Beğenileriniz, yorumlarınız önemli. Ee, değiştirmemi istediğimiz, yapmamızı istediğiniz başka bir şey varsa videolarda, bu ilk bir deneme videosu zaten. İkinci videoyu da yine e, elimden geldiğince hızlı bir şekilde ulaştırmaya çalışacağım. Cuma diyordum ama Cuma çok zor gözüküyor. Umarım cumartesi gününe yetiştirebilirim. Evet, burada e, Callie Mayer'ın ve Devon Butler'ın babasının takım satın aldığını görüyoruz.
Well, here we are then, the final day of pre-season testing here in Bahrain.
It's been good, hasn't it, so far, Crofty? We've seen all the teams out there putting in the miles, putting in the laps, and we come away from it still not knowing who's gonna be the team to beat. It looks super competitive as always.
Now, you're not wrong, Ant. Red Bull and Ferrari have looked impressive, as expected, but it's Konnersport that have really been the talk of the paddock so far this week.
Okay, Aiden, we've got some great data over the past couple of days. We're all really happy, but let's make this a big, strong finish, yeah?
Yeah, copy.
Right, we've gone with a brand new setup on the car here, so just use this lap to get accustomed to the changes, and once you feel like you're happy enough with everything, you can come back to the pits at any time to end the session.
Okay, sounds good.
Great, I'll leave it up to you.
Evet. Sezon öncesi testlerinde Bahreyn'deyiz. iki bin yirmi dört sezon öncesi Konnersport'la birlikte artık sezonun son günü ve son yani seansındayız. Akşam seansında ve artık bir performans bulmak için piste çıkmış vaziyetteyiz gördüğüm kadarıyla. Yumuşak lastikleri takmışız. Bakalım nasıl bir tur atacağız.
Oh, isn't it good to be back, Aiden? I've missed this.
Yeah, you know me. Just, uh, just getting back into the swing of things.
Evet, Aiden bahsetti. Ritmi yakalamaya çalışından bahsetti. Biz de iyi bir tur çıkartıyoruz şu anda bu arada. Bakalım turun sonunda nerede olacağız? Mor sektörleri yaktık. Aslında bu turda aracı hazırla tarzı bir yaklaşımı vardı Ee, Mark'ın, ama ben biraz acele ettim galiba. Tura başladığımızı görünce dedim herhalde tura başlıyoruz yani. Dedim ben atayım bu turu gibisinden başladım tura. Ama bir sonraki turda aslında bizden performans çıkarmamızı istiyordu. Oynarken çok fark etmedim bunu da ikinci tura girerken anlamış oldum. Bir tur daha atacağız aslında ama bakalım Mark'ın tepkisi nasıl olacak atacağımız tura göre.
Right, we'd like you to push it on this next lap, please, mate.
Can do.
Evet, aslında bu tur istiyordu işte, bahsettim. Oynarken fark ettim bunu da. Ee, yani serinin ilk başlamasının heyecanından diyeyim artık, aracı bir anda oturunca preseason testinde Outlap'in çıkışına direkt bir tur atmak istemiştim ben ama sıkıntı yok. Öyle veya böyle zaten o tur her türlü atacaktık. Yine atabiliriz. D R S'miz çok yok ama çok önemli değil.
Okay, mate, let's have some feedback on the car, please. How's it feel?
Yep, sure thing. The car's feeling great.
Yani ikinci sektöre de yeşil ışıkları yaktık. Buna rağmen iyi bir turla geliyoruz bu arada. Biraz motor sesiyle yalnız bıraktım sizi Honor Sport'un. Ve hızlı turumuzu tamamlamak üzereyiz. bir otuz dört nokta birin altında bir tur atmamızı istiyordu az önce Mark. Biz şu anda fazla fazla geçmiş vaziyetteyiz.
Right, that's excellent stuff, mate. We're seeing really positive data from that run, so just when you're done, bring it back into the pits.
Copy.
Evet, pite gelmemizden bahsetti işimiz bittikten sonra. Devam edebileceğimi söyledi aslında Mark ama çok da gerek olmadığı belli yani burada. Bir de geçen hikayeyi oynayanlar da ve izleyenler varsa yani genelde hikayeyi kolay yapıyorlar. Expert'i seçtiğimi gördünüz aslında ama biraz sonra yarışta da anlayacaksınız ne demek istediğimi.
Okay, Aiden, everything's looking good so far. Car's looking great, and so do you.
Yeah, this, this car is a rocket ship. You guys have made a beast right here.
Evet, yani aracın hızlı olduğundan bahsettiler. Yani Davidoff'la takım satın aldıktan sonra iyice bir gelişim söz konusu Honor Sport'ta. Geçen hikayede dördüncülük için mücadele ediyorduk. Burada şu an için artık bir şampiyonluk savaşı verebilecek seviyeye gelmişiz gibi duruyor. Bakalım nasıl bir hikaye çıkacak ortaya, ben de merak ediyorum. Hatırlarsanız Kelly gelmişti zaten. E, ilk bir sinematiğin başında gördünüz zaten. Geçen hikayeyi anlattı birazcık e, oyun bize. Hatırlama babında. Şimdi de e, Devon ve Kelly kardeşinin yanında Aiden da var biliyorsunuz aslında. Bizim ana karakterimiz Aiden zaten. Diğerleri sonradan böyle yardımcı karakter gibi. Geçen hikayenin kahramanı biraz Kelly olmuştu. Güzel bir hikayesi var. Ben seviyorum. Bakalım bu hikayede nereye doğru gidecek. Ee, bakalım, ben de merak ediyorum açıkçası ve artık pite doğru giriyoruz.
Right, let's have you in at the end of this lap, please.
I've already told Casper, let the car run a little wider out of turn four. You can really extend the track there.
I don't know. We're already pretty close to track limits at that point.
Well, you're leaving time on the table, so just let it run a little wide. It's all good.
Yeah, but you're not the one behind the wheel, Dev.
We might be pushing our luck with the stewards, so we have to side with Callie on this one.
Ask Casper, he'll agree with me.
Yeah, they're, they're here now. Um, just give me a second. Devon, just a man. So we look through the data, and if we adjust the E R S harvesting rate, we should see some improvement on those turns.
Ah, told you.
Right, okay, settle down. I uh, got someone who wants to speak to you all. Right, they're listening now. Davidoff.
Good. So, as your new team owner, I thought it only right that I uh, check up on my investments. And I'm glad I did. Uh, Casper's just filled me in on the lap times. I just wanted to say, well done. I'm impressed. But Red Bull's numbers are better, so there's still room for improvement.
Well, now we know what we're up against. I'm sure me and Aiden could...
Callie, don't have time to chat. All I wanted to say is that I'm expecting great things from our drivers this season. We all are. Just don't let yourselves down.
Yeah, no worries, Dad. We're all over it.
Good man. I'll uh, fly out to Bahrain as soon as I can. Ciao.
Well, he's right, you know. With times like these, we could be real contenders this season.
Evet, turlardan anlaşıldığı üzere zaten iyi bir durumumuz var.
We had an incredible start to the twenty-four season. Better than any of us could have imagined.
And do you think any of that was down to Davidoff Butler buying the team?
Undoubtedly. I mean, Davidoff had a way of pushing people's buttons to motivate them, as he would call it. Besides, both his kids were at Konnersport, so if there were any disagreements, which there were, he could be very
persuasive. He would always get what he wanted. Why do you think I sold the team to him at the end of twenty twenty-three? <laughs>
Evet, takımın eski sahibinde görmüş olduk bir Netflix vari bir sahneyle diyelim.
Hey boss, got a couple of minutes?
Evet, burada enteresan bir teklif var burada bize. Medya ile alakalı bir görüşme var sanırsam, bir saat markası ile alakalı ama bu simülasyon çalışmalarının yerine geçecek diyordu. Yani onu yapmak yerine buraya gideceğiz diyordu ki takıma da para lazım olduğunu düşünürsek biz sponsorluğu kabul ettik diyelim burada. Yavaş yavaş yarışa doğru geçeceğiz. Emilia Romagna'ya doğru geçeceğiz. Bakalım derken bir telefon.
Davidoff.
Casper, uh, how's everything shaping up?
Pretty good. We're just about to go over the data from F P three. I want to encourage Callie to adjust the brake balance. She's still locking up coming out of turn seven. And as for Aiden, I...
Yeah, good. Thank you, Casper. Thanks. Yep. Casper, listen, we need another strong showing at Imola.
Of course.
Getting a great result in Ferrari homeland would show that we're serious about making the top three.
And we are, as you know. We delivered a good car this year, so I don't re-...
But there's always a better car around the corner. Also, I, I understand my old friend Ernst has been in touch about a shoot with some watches.
Yeah, Eigenberger. Yes, uh, I've given it the go-ahead.
Very good. It's important to me. I'll tell Devon, you tell California. A- anyhow, I've got another call to make. Must be off. Ciao.
Evet. Takıma baskı yapmaya devam ediyor burada Davidoff Butler. Ee, sürekli iyi sonuçlar için baskılamaya devam ediyor takım. Bakalım Emilia Romagna'da nasıl bir yarış çıkacak karşımıza. Kimle yarışacağız onu biraz sonra öğreneceğiz. Artık yavaş yavaş yarış hafta sonuna doğru geçiyoruz. Takım iyi başlangıç yapmış sanırsam, bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz. Yarış gününe doğru geçelim. Evet, burada bize pilot hangi açıda, açıdan oynamamızı istediğimizi sordu.
Aiden seçiyor.
Aiden'ı seçtim burada. Ben hep Aiden tarafındayım biliyorsanız. Hatırlarsanız geçen hikayeden biz Aiden'cıyız. Ve artık yarışın ortasına doğru geçerken bakalım nerede nasıl bir senaryo karşılayacak, karşımıza çıkacak, ben de merak ediyorum.
What a great battle down the straight here at Imola. There's not much space between Red Bull and Connor Sports, and there's contact and into the gravel. Jackson's off, Verstappen's unaffected.
Was there room for it, though? I'm not too sure.
Ulan Verstappen. Adam kötü adam yapmışlar ya.
Evet, burada <laughs>
Everything okay, Aiden?
Not happy.
Yeah, well, it looks like you've escaped unscathed. Now head down and let's go, yeah?
I'm already on it.
Evet, orada <laughs> ben orada bir Verstappen tarafında güldüm biraz. Birkaç bir şey daha söylüyordum da e, yani sesi kapatmasın diye, oradaki spikerin şeyini kapatmasın diye orayı sesi biraz kıstım orada. E, demek istediğim şu. Ya ben kaydederken mikrofonu açık bırakarak kaydetmişim. Hiç yapmayacağım bir şey aslında ama işte bilgisayar farklılıkları olunca böyle olabiliyor. Orada ufak bir sesimiz geldi. Hatta birkaç video daha var ama sanırsam çok böyle konuşmamışım. O yüzden yani tahminimce umarım bazı yerlere sesimi kısmam gerekmez. Öyle bir hata yapmışız ama oynarken çok sessiz oynadığıma inanıyorum. Bundan sonraki videolarda da e, görebilirsiniz. Bu arada Carlos Sainz'i geçtik ve şu an için bize üçüncü veya daha yukarıda yarışı bitir diyor. beş tur içerisinde zaten yarışın bitmesine beş tur var ve az önce bizi dışarıya ittiren Max Verstappen. Burada biraz Verstappen'i kötü adam gibi göstermişler. Ee, acaba hikayenin devamında da Verstappen'le alakalı olaylar olacak mı aslında, onu da merak ediyorum ama bakalım. Şimdi Verstappen'e karşı yaklaşıyoruz Konnersport'la Aiden Jackson'la beraber. Bakalım sektirim arabayı başardık.
Şimdi arkasında çıkıyoruz. Hava koridorundan faydalanacağız. Max Verstappen'in E R S'yi de kullanıyoruz burada. Erkenden içeri doğru kapandı. Piratella virajına doğru gelirken Red Bull içeride, dışarıdan Konner Sport'la beraber geldik ve Max Verstappen'i geride bırakmaya başladık.
Oh, mate, you made that look easy. Nice work. That's why I love working with you.
Şimdi önümüzde takım arkadaşımız Kelly var.
Smashed it.
İlk sektörü mora boyayarak geldik burada. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Kelly'yi de geride bırakacağız gibi gözüküyor. Bakalım kendisinden D R S'yi alabilmek için Sainz'e yapacağımız atak gibi bir atak denemesinde bulunamadık. Kendisi bizden iyi uzaklaştı düzlükte. Evet, elimizi atsak arka kanada değeceğiz takım arkadaşımızı şu anda. Görüyorsunuz ne kadar zorlandığını. E R S ile beraber rahat bir geçiş yapacağız burada. En hızlı turda kaydettik. bir on sekiz iki yüz yetmiş ile beraber yarışın henüz zaman turunu kaydettik. Yani bu arada fark ettiyseniz bir tur içerisinde yaklaşık üç sıra kazandık. Yani yapay zekanın yarış temposunun ne kadar düşük olduğunu görebilirsiniz. Ben de aşırı sıkıldım. Yani dürüst olayım, aşırı sıkıldım bunu oynarken. Yani özel bir ayar getirebilirlermiş aslında. Tamam, insanların hikaye anlaması için zorlukları çok düşük ayarlamışlar ama yani özel bir ayarla böyle harbiden iyi oynayan oyuncular için vesaire gerçekten böyle güzel bir video çıkması için, en azından yarış kısmında güzel bir şeyler çıkması için gerçekten böyle zorlayıcı bir, biz yani yüz on ayar oynuyoruz biliyorsunuz. Hadi ben gerçekten böyle alışabilmek için e, yani yüz on olmazsa yüz beş oynardım, en azından daha da zorlardı bizi yapay zeka. O şekilde düşünüyorum, bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz. Çünkü görüyorsunuz hani yani yok ettik ya şu an.
Okay, good work. Great pass.
Hani dört isim geçti, iki kişi kaldı önümüzde. Yani yok ettik. Podyuma çıktık. Daha yarışın bitmesine dört, üç buçuk tur var hatta. Önümüzde Perez'le Leclerc var. Bakalım bu ikisini de geçebilecek miyiz? Yani üçüncü ve daha yukarı çık diyordu ama biz yarışa kazanacağız gibi gözüküyor ki böyle de şunu da söyleyeyim. Hikaye bitene kadar elimden gelecek bütün yarışları kazanmaya çalışacağım. Çünkü yapay zeka çok kolay. Yani bütün yarışları kazanamazsak böyle saçma salak bir otuz saniyelik fark falan vermezse öndekilerle bütün yarışları kazanmaya çalışacağım. Öyle bir beklentim var, onu da söyleyeyim. Kazanamazsak zorbalayabilirsiniz beni yorumda. Onu da şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Ve henüz turu bir kez daha kaydettik.
Okay, you're creating some breathing space between you and the car behind by a few seconds a lap.
bir on yedi sekiz yüz elli sekiz. Bu arada Perez dışarı ittirdi bizi. Şimdi Leclerc'e karşı geleceğiz. E R S'yi bitirerek geldik.
Really good stuff.
Ferrari dışarıda. Konner Sport'ta içeriden geldik. Tombrello ışıklarına gelirken ve Charles Leclerc'i de geçip liderliği aldık burada. Ferrari kendi evinde, Davidoff'un dediği gibi Ferrari kendi evinde güçlü bir performansla beraber şu anda liderliği aldık ve artık yarışın bitimine son iki tur kaldı. Yapmamız gereken sadece finish'e ulaşmak olacak. Buralarda da çok bir şey olmadığı için yavaş yavaş artık isterseniz son tura doğru geçiş yapalım ve Aiden'la beraber son turda altı saniye çıkarttık fark iki turda ve çok rahat bir şekilde galibiyete doğru ilerliyoruz. Ferrari'nin kendi evinde takım sahibi Davidoff'un da istediği gibi güçlü bir performansla Konner Sport buradan ayrılacak ve çizgiye doğru geliyoruz. Braking Point üçün ilk yarışında Emilia, Emilia Romagna Grand Prix'sini kazanmayı başarıyoruz.
Absolutely awesome. Just amazing, mate. Well done.
Yes, go! Let's go! Yes! That's it, lads!
Gotta say, it's been another good day for Connor Sport today.
You beauties!
A string of positive performances recently has seen them establish themselves well and truly ahead of the midfield.
Evet, buralar klasik Crofty'nin konuşmaları, yarış sonrası a, e, klasik diyaloglar. O yüzden buraları çok çevirme yerine bulunmadım ama diğer türlü hikayeyle alakalı her şeyi zaten çevirdim.
Yeah, they're in the top three now, Crofty. A great season so far, and I've been really impressed with both Mayer and Jackson.
Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Biraz sonra podyum kutlaması geçeceğiz ve oradan yavaş yavaş hikayenin son, ilk chapter'ı sona doğru geleceğiz.
I don't think you're the only one there, and we'll be watching their season with interest. Well, Connor Sport are on top form once again after an excellent race weekend.
Bakalım nasıl diyaloglarla karşılaşacağız. Şimdi Aiden'la beraber kupayı almak için geliyoruz.
It's great to see them up on that podium once again.
İkinci sırada Leclerc, üçüncü sırada Perez yarışı bitirmiş vaziyette. Red Bull'a karşı iyi bir galibiyet oldu burada. Connor Sport için şampiyonluk yolunda dişlerimizi gösterdik. Özellikle Ferrari kendi evinde kazanmamız da etkileyici oldu. Ferrari adına da testlerde biliyorsunuz Red Bull'la Ferrari öne çıkmıştı. Biz de burada bu ikiliye gayet iyi bir cevap vermiş bulunduk. Bakalım nasıl olacak, nasıl ilerleyeceğiz, ben de merak ediyorum. Ve evet, burada röportajlar var. Bakalım neler diyecek Aiden.
Aiden, what a battle with Max out there today. How did you find it?
Look, um, Max is the best, no doubt about it. It's, uh, it's always a challenge going up against him. He's always gonna push you to your limit. Um, I've got a lot of respect for what he's achieved in the sport, and, um, yeah, it wasn't, it wasn't <laughs> easy out there today. He's the most difficult driver to beat. So, um, yeah, I'm just, I'm just really happy we were able to come back from that scrape and achieve the result I did.
You're now third in the constructors. That's the best start to a season the team has ever had. So, what do you put it down to?
Uh, I think it, it says a lot about the team. You know, the engineers, mechanics, strategists, they've all worked tirelessly to get us to this point. And, uh, yeah, we're working harder than ever to be as good as we can possibly be. And, you know, to achieve third place in the standings, I think that's a fair result for all of the efforts the team has put in.
Do you feel like you're sending a message to the rest of the grid with these kinds of results?
Absolutely. Well, that's why we're here, to take the fight to the big teams. We're more than just a new team. We're not just here to make up the numbers. We're here to compete with the best. And that's always been the case. And, um, it's really great that the results are finally beginning to reflect that.
Thank you so much for your time.
<laughs> Beautiful, beautiful. Yes, yes, yes.
Bevan.
<laughs> Hey, Dad. Just uh, congratulating the guys on a job well done.
Yeah, there's no time for that. We all did well. How are preparations coming on for Monaco?
Yeah, I'm sure everything's in hand.
Listen, Bevan, we don't have time to rest on our laurels. I want the race data analysed and the full diagnostic reports on Casper's desk before we begin packing down. Listen, You've dropped the ball on this one. You cannot take your foot off the gas, not when Konnersport is this close to success. I expect you to take charge. Show the team what a leader is.
Yeah, well, it's a bit difficult, that, Dad. I'm, I'm, I'm team liaison. Basically, I pass notes between departments. Not exactly leadership material, is it?
Devon, you have got to focus on the bigger picture. Casper,
Davidoff. Devon, can you uh, give us a minute? Just need to talk to your father.
Yeah, sure thing, boss. I'll just go and liaise, yeah?
Davidoff, why so full on?
I'm just trying to motivate him, is all. He needs to stay focused.
Yeah, I'm talking about the team. They've just had a fantastic result and you're... Just give them some space to simmer down, to celebrate.
Of course. You're right. But we cannot lose momentum now, Casper. Everything must be in its place.
What are you planning?
What do you mean?
I've seen that face before. I mean, whatever it is, just keep me informed. I don't want any nasty surprises.
I'm just looking out for my family, that's all.
Okay.
Evet, burada Davidoff'un hala hemen oğluna Monaco için ne yapacağız hadi çabuk bana verileri analizleri yollayın tarzı yaklaşımını gördük. Gerçekten inanılmaz baskıcı bir takım patronu derken yine bir telefon.
Davidoff, hi.
I missed you just now, Aiden. Some race out there.
Uh, yeah, thanks. Uh, it was a it was a decent performance.
Decent. It was more than just decent, Aiden. Those are the kind of performances that win titles.
Yeah, you know, that's what we're aiming for.
Exactly. And, uh, I think that's another steak night.
Uh, you, you know, you, you don't have to take me out for steak every time I have a good race.
I- indulge me, Aiden. <laughs> Callie won't ever accept, and uh, I see far too much Devon as it is.
<laughs> All right, Davidoff. That's very kind.
Good, thank you. There's a place called Giovanni's, not far from the hotel. I'll see you there at eight.
Thanks, Davidoff.
Ciao.
Evet, burada Davidoff bizim galibiyetimizi kutlamak adına bizi yemeğe çıkartmak istediğini söyledi. Biz de kabul ettik nazikçe ve bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Chapter biri geride bıraktık. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde şeritleri ulaştırmaya çalışacağım. Dediğim gibi cuma günü biraz zor ama cumartesi günü de ikinci bölümde karşınıza çıkarım. Sonra ufak bir ara, sınavlarım olduğu için gene ondan sonra tam gaz hikayeyi bitireceğiz. Belki iki chapter şeklinde yapabilirim diğer chapter'ın uzunluğuna göre. Buradaki chapter çünkü bayağı uzundu. Çok fazla ara sahne vardı burada. Ee, diğerlerinde yarış ağırlıklı olursa zaten daha hızlı geçeceğimizi düşünüyorum ama bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi e, şey ayarlamak çok zor gerçekten. Alt yazı ayarlamak çok zor oldu. E, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bu videonun yayınlandığı saatlerde belki yayında olabilirim, emin değilim ama siz bir kontrol ederseniz büyük ihtimal Ee, gör, görürsünüz zaten kanalda. Ve şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Formula ile kalın. Bay bay.